Bugün çocukluğumuzun garip oyunlarından biri olan Aptal Prenses oyununu tekrardan gün yüzüne çıkartıyorum. Bu oyunun gerçekten çok garip bir hikayesi var. Gelin hep beraber bakalım. Öncelikle çok tatlı bir prensesimiz var. Bir baloda dans ediyor. Ve saat on ikiye yaklaştığı zaman garip bir şey oluyor. Bu hikayeyi biliyorsunuz zaten. Normal Cinderella'nın hikayesi. Uzaylılar geliyor ve bir bal kabağına dönüşüyor. Ve bizim prensesimiz de bir anda aptal prensese dönüşüyor. Gerçekten çok garip bir hikayesi var. Yani bu hikayeden ne anlam çıkartabiliriz bilmiyorum ama oyun gerçekten çok eğlenceli. Troll oyunlarını bilirsiniz. Zaten kanalda bir tanesini çekmiştim. O tarz bir yapıya sahip. Bugün hep beraber bu oyunu tekrardan gün yüzüne çıkaracağız ve bitirmeye çalışacağız. Umarım izlerken keyif alırsınız. Kanalın aktifliği biraz düştü ama yakın zamanda toparlamaya çalışacağım. Hadi gelin hep beraber oyunumuza başlayalım. Oyunda toplam yirmi bölüm var ve hepsini birlikte geçmemiz lazım. İlk bölümden başlıyorum. Direkt bir kasayla başlangıç yaptık ve burada şifreyi bulmam lazım. Şu altta bir tane kağıdımız var. Burada bize bir rakamlar verdi. yüz kırk iki, iki yüz altmış üç, üç yüz yirmi beş. Şimdi bu rakamlardan ne anlamam gerektiği hakkında hiçbir fikrim yok ama denemeye başlayacağım. Mesela kaçı deneyelim? üç yüz yirmi beşi denemek istiyorum. dokuzda bir siyah oldu. üç yüz yirmi beş yaptım ama maalesef kasa açılmıyor. Şu dokuzda niye siyah oldu? Acaba direkt siyah mı yapmam lazım hepsine? Evet abi, yüksek ihtimalle hepsini siyah yapmam gerekiyor. sekiz yüz doksan yediymiş şifremiz. Deniyorum bakalım açılacak mı? Kasamız açıldı ve içinden prensesimiz çıktı. Bu arada prensesimiz çıplak. Ama gerçekten niye çıplak olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Ve ikinci bölüme geçiş yaptık. Bu çıplak prensesin bir şekilde macerasını hep beraber öğreneceğiz. Ben de gerçekten hatırlamıyorum. Eskiden oynamıştım. Şimdi burada bir arabamız var. Benzinliğin yanında duruyoruz ve karakterimiz sigara içiyor. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Benzine tıklasam. Karakterimiz sigarasını fırlattı ve maalesef ki başarısız olduk. Arabaya tıklasam yine sigarayı fırlatıyor. Yine başarısız oluyoruz. Direkt prensese tıklasam ağzına mesela tıklayayım. Sigarayı içmeye başladı. Bütün sigarayı bitirsem ne olur? Şu an mesela arabaya tıklayayım. Aa, şu an tıklatmıyor bana. Tamam, ne yapmam lazım? Şu an gerçekten çözemedim. Çöp kutusu varmış. Çöp kutusuna tıkladım. Çöpünü çöp kutusuna attı. Çok güzel. Şimdi arabaya binebiliyor muyum? Evet abi, şimdi binebiliyorum ve yolculuğumuz devam ediyor. Yani şu an gerçekten hiçbir şey anlamadım oyunla alakalı ama üçüncü level'e gelmiş bulunmaktayız. Burada da bir ejderhamız var. Ve yerde bir tane kılıçla roket atar duruyor. Abi şimdi ejderhaya hangisiyle saldırsak işe yaramayacak ama ben bir roket atarı denemek istiyorum. <laughs> Hiçbir işe yaramadı abi, roket atarın içinden osuruk sesi çıktı. Bilmiyorum, birazcık garip bir oyun. Anlayamadım ama kılıcı kullanacağım. Kılıç da bir işe yaramadı. Sevmeye falan çalışsak ejderhayı. Yok abi, yine direkt saldırıyor maalesef ki. Karakterime tıklasam el salladık ama maalesef yine ejderha bize ateş püskürttü. Şurada mesela tıklayabileceğim farklı bir şey var. Şişe var. Şişeye tıkladım. Şişeyi içtik abi. Ejderha boyun eğdi bize. Bilmiyorum abi, birazcık gerçekten garip geldi. Şu anki bölümler saçma geldi yani açık konuşmak gerekirse. Ama bir yandan da merak ediyorum, bütün bölümleri geçmek istiyorum. Burada çıplak prensesimiz uyuyor. Ayıcına tıkladım. Uyandırdığımız için biraz bize sinir oldu. Peki abi, başka bir şey deneyelim. Gökyüzüne tıkladım ve sabah oldu. Şimdi uyandırmaya çalışsam. Rahat bir şekilde çıplak prensesimiz uyandı. Ve bu bölümü de başarıyla tamamladık. Beşinci bölüme geldik ve bu sefer de bizi bir köpek kovalıyor. Şimdi burada en mantıklısı tabelalardan birine tıklamak olur sanırım.
Şu tabelaya mesela tıklamaya çalışsam geri döndürdük ve bu sefer köpeği biz kovalıyoruz. Abi ne yapsam acaba, bu videoyu çekmesem mi diye şu an düşünmeye başladım ama. Devam abi, altıncı leveldeyiz. Bu sefer de bir aslanın ağzının içinde duruyoruz. Tıklasam yüksek ihtimalle direkt ağzını kapatacak mı? Kapattı ve maalesef ki başımız koptu. Abi bu ne? Bu oyun çocuklar için olmamalı. Bu oyun birazcık sıkıntılı bir oyun. Direkt bu müzisyenleri tıklayabiliyorum. Bunları tıkladığım zaman aslan hiçbir şey yapmıyor. Hepsini aynı anda tıklasam bir şekilde kurtulmayı başardık. Abi çok basit geldi oyun bana ya. Bilmiyorum nedense. yedinci levele geldik. Aradaki farkı bulmamız gerekiyor sanırım. Hemen birazcık incelemeye başlayayım. Ee, duman gelmiyor. Dumana tıkladım, diğer tarafa geçti. Yine tıklasam. Allah Allah. Farklı bir şey mi yapmam gerekiyor? Dur bakalım farklı bir şey var mı? Abi varsa da ben şu an farklı ne olduğunu göremiyorum. Allah Allah. Takıldım kaldım abi, şaka gibi gerçekten. Yani tek görebildiğim şey sadece duman. Başka hiçbir şey göremiyorum. Bir şekilde yazıya tıkladım ve geçmeyi başardık abi. Bu kadar basitmiş, on saattir uğraşıyorum. Peki devam abi, sekizinci leveldeyiz. Bu karakterimizin böyle çizilmesi birazcık garip olmuş. Yani şu görüntü bayağı rahatsız edici gözüküyor. Bir marketteyiz şu an, para uzatıyoruz ve bizden üç bin yüz beş para istiyor. Şimdi nasıl yapabiliriz bunu? iki bin beş yüzü koydum. E, paramız yetmiyor ki. Dur bakalım bir iki bin beş yüzü koyuyorum. Pardon pardon şöyle yapabiliriz. Okey anladım. Dur şöyle yapacağım. Tamam. Tekrardan baştan başlattım. üçü koydum. onu koydum. beşi koydum. Büyük paraları kullanmadan küçük paralarla geçmeyi başardık. Peki abi. dokuzuncu leveldeyiz. Bomba patlayacak. on saniyem var. Duvara tıklıyorum. Olmadı, bombaya tıkladım. Ve maalesef ki ben patlattım bombayı. Tekrardan deneyelim. Abi ne yapabilirim ki? Kablosunu kesmeye çalışsam hiçbir şey yapamıyorum ki. Patlamasını mı bekleyeceğim? Allah Allah. Şu duvara muvara bakalım. Bence yüksek ihtimalle troll bir oyun olduğu için patlamasını beklememiz gerekiyor. Hani ben öyle anladım. Bu oyunda mantık beklemeyeceğiz. Beklenmemesi gerekiyor. Derken abi yanlış tahmin etmişim. Bir şey yapmamız lazımmış. Yok abi, bombanın neresine tıklarsam tıklayayım patlıyoruz. Yavaş yavaş da leveller zorlaşmaya başladı. İlk leveller gerçekten çok basitti. Son saniyede falan tıklamaya çalıştım ama yine başarılı olamadım. Harbi şu an gerçekten ne yapacağımı çözemedim. Daha on level var oynamamız gereken. Ve karakterimiz de yok garip bir şekilde. Tarzan gibi yukarıda karakterimi getirdim. Ufak bir nokta vardı orada, ona tıkladım. Ve başarılı bir şekilde leveli tamamladık. Ama hiç mantıklı değil yani. Oyunda hiç mantık aramamak gerekiyor. üç tane köpek balığımız var. Yukarıdan bir tane kuş uçtu. Kuşa tıkladım. Yumurta atıyor kuşa tıkladığım zaman. Karakterime tıklasam karakterimiz de sanki yavaş yavaş soyunmaya devam ediyor. Hiçbir şey kalmadı üstünde. Hani baştaki hikayeye göre biz bir şey yapacağız falan zannettim. Bir şey diyeceğim. Yanlışlıkla tıklarken leveli geçtim. Köpek balıklarıyla alakalı hiçbir şey yapmadım. Bilmiyorum abi, gerçekten çok garip oyun. Ben baştaki hikayeye göre gideceğiz, tekrardan güzel bir prenses olmaya çalışacağız falan diye zannediyordum ama hiç beklediğim gibi çıkmadı. Ablacım yani seninle bu görüntü birazcık ayıp oluyor ama lütfen. Hiç bakmadan şöyle bir atış yapmak istiyorum. on vurduk. Bir tane daha vurdum, yine on. Bir daha vurdum, dokuz attık.
Maalesef başarısız olduk. Bence gayet başarılıydık ama. Etrafa tıklamaya devam ediyorum ama yine dokuz vurduk abi, olmuyor. Abi mantıksız bir şeyler düşünmek gerekiyor. Şöyle bir etrafı inceleyeyim ben. Bu oyunu böyle enteresan şeylerden bulunduğunu ben çoktan anladım. on birinci leveldeyiz. Mesela şu alt tarafta bir tane bir şey var. Roket atar bulduk. Bununla ateş ediyoruz ve başarılı olduk abi. İşte bundan bahsediyordum. Çok güzel. Sirke geldik. on ikinci leveldeyiz. Bir ipin üstünden yürümemiz gerekiyor. Burada bir kaktüsümüz var. Yüksek ihtimalle başarısız olacağız. Hiçbir şey olmadı. Yürümeye çalışsan başarısız olduk abi, tamam. Ne yapalım? Kaktüs işimize yarayacak gibi gözüküyor. Şurada bir ışık var, onu açtım. Bu sefer yürümeye çalışsam yine olmadı. Işığı bir açalım. Kaktüsü bir tıklayalım. Kaktüsü düşürdük. Başka böyle tıklayabileceğim bir şey var mı? Işığı kapatabiliyorum. Aç kapa yapabiliyorum. Karakterimiz yürürken yapsam diyecekken direkt karakterimiz maalesef ki atlıyor. Abi gerçekten daha geçmemiz gereken sekiz level var ve ben yavaş yavaş tıkanmaya başladım. Yani çözemiyorum. Yardım da almak istemiyorum oyunla alakalı. Bilmiyorum, şu kaktüsün ne işe yaradığını çözemedim. Işığı açıyorum ama bu da iş, bir işe yaramıyor. Hiçbir şey değiştirmiyorlar. Abi ben ne yapacağım ki o zaman? Karşı tarafa direkt ipe tıklasam ipe tıklanmıyor. Abi gerçekten çözemiyorum. <laughs> Yani öyle bir noktada takıldım kaldım ki. Yok vallahi yok, yapamıyorum. Abi basılı tutmam gerekiyormuş. Tek yapmam gereken bu kadarmış. Kaktüsler, ışıdır hepsini de boşa koymuşlar. Neyse geçmeyi başardık ama gerçekten hiç beklemiyordum böyle bir şey. Harbiden oyunu tebrik ettim şu an. on üçüncü leveldeyim. Burada bir televizyon var. Karakterimiz oturuyor. Televizyonu açtım ve içinden bir tane canavar çıktı. Bize doğru geliyor. Bir şey yapmam lazım. Hiçbir şey yapamadım. Başarısız olduk. Kutuları açmasam, direkt televizyonu açsam. Kutuları şimdi açsam. Hiçbir işe yaramıyor. Kutular yüksek ihtimalle bence yine bizi kandırmak için koyulmuş. Farklı bir şey yapmam lazım. Şimdi televizyon antenleri düğmesine falan basabiliyor muyum? Basamıyorum. Kablolarını falan çıkartabiliyor muyum? Yapamıyorum. Yani karakteri falan tıklamaya çalışıyorum. Ayaklarını kaldırdı. Bizi görmeden geçip gidiyor. Oyun harbiden beni çok çıldırttı. Gerçekten çıldırttı. Ama başarılı da buldum oyunu. on dördüncü levele geldik. Ve bu sefer daha tatlı bir şekildeyiz eğer bu bizsek. Ne yapmamız lazım peki? Tıkladım, yüzümüz güldü. Bir daha tıkladım, yine güldü. Aa, şekil veriyoruz. Makyaj yaptırıyoruz. Hani hepsini güzel mi yapmam lazım? Hepsini güzel yaptım. Karakterimin saçını değiştiriyorum. Üstünü değiştirebiliyorum. Aa, hepsini çirkin yapacağız. Bizim karakterimiz çok güzel olacak. Okey. Ve bu şekilde yarışmayı kazandık. Çok da tatlı bir karakter yapmışım istemeden. Güzel, basitti. on beşinci levele geldik. Ve karşımızda hayvan gibi bir boksör var. Şimdi abimizi nasıl indirebiliriz? Hani şimdi baktığım zaman kadınız ve maalesef gücümüz yetersiz kalacak. Şöyle bir vurmaya çalışayım. Baksanıza abi, koluna kadar büyüdü ve bizi indirdi. Karakterimize tıkladım. Ve maalesef yine başarısız olduk. Dişiliğimizi falan kullansak diye düşüneceğim ama böyle bir şey yapmışlar mıdır? Hani şöyle bu taraflara bir tıklayayım dedim. Evet abi, düşündüğüm şeyi yapmışlar. Maalesef dişiliğimizi kullanarak rakibimizi alt etmeyi başardık. Çok da gerçekçi bir oyun olmuş gerçekten. Yavaş yavaş oyunun sonlarına doğru geliyoruz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. on tane bulmamız gerekiyormuş ha. bir, iki, üç, dört, beş. Var mı başka? altı, yedi. Başka göremiyorum şu anlık. Burada var. Son iki tane daha bulmam lazım. Ya ben kör olabilirim ya da şu an gerçekten kalmadı abi etrafta. Ha, burada bir tane varmış, buldum. Son bir tane kaldı. Onu da böyle saçma sapan bir yere saklamışlardır diye düşünüyorum.
Ne oldu lan? Bir anda dil atmaya başladı. Bir anda dil atmaya başladı ekrana. Abi çok psikopat bir oyun gerçekten. Bu kim yaptıysa zamanında harbiden yani nasıl düşünmüş böyle oyunu bilmiyorum. Ama bir yandan da garip bir şekilde oyun hoşuma gitti. Yüzme yarışındayız şu an. Başlat abi yarışı. Karakter yüzsene. Abi yüz. Lan niye yüzmüyorsun? Adamlar bitirdi hala karakterimiz yüzüyor. Benim mi yüzdürmem lazım? Maalesef başarısız olduk. Farklı bir şey deneyeyim. Aa yüz. Buna mı tıklamam lazım? Buna tıklamam lazım. Uf tamam. Hızlı bir şekilde yüzüyorum. Nasıl döneceğim? Tamam. Bir daha tıkladım. Yani on yedinci levele nazaran çok basit bir leveldi. Diğer leveller beni daha çok zorlamıştı çünkü. Şimdi atla diyor. Ama yani niye atlayalım ki uçaktan? İlk önce kapıyı açmamız lazım sanırım. Kapıyı açtım. Atladım. Ve yüksekten maalesef ki yere düştük. İlk başta bir paraşüt gerekiyordu çünkü bize. Çıplak bir şekilde böyle uçaktan atlanmaz. Şurada sanırım bir paraşüt var. Onu taktım. Atladım. Paraşüt açıldı ve leveli geçmeyi başardık. Evet abi son iki level kaldı. Çok basitleşti son leveller, anlamadım. Aa tamam, hikaye sonunda bağlaşmaya başladı. İlk başta uzaylılar gelmişti ya bizi bu hale getiren. Sanırım onların yanına geldik. Şimdi roket atar var, hiçbir işe yarayacağını düşünmüyorum. Üstümüze düştü abi. Farklı bir şekilde çözmemiz lazım. İnek minek bir şey yok mu? Şöyle etraftaki samanları kaldırıyorum. Yeraltı sığınağı gibi bir şey bulduk. Ve uzaylılardan kaçtık abi. Uzaylılar da bize sinirlendi. Son leveldeyiz. yirminci level. Aa aya çıkıyoruz. Abi ne alaka? Harbiden ne alaka? Ben hiçbir şey anlamadım gerçekten oyundan. Çıkalım abi peki aya nasıl çıkacağım? Star'da direkt bassam çalışır mı? Sanırım o kadar kolay değilmiş çalıştırması. En azından karakterimiz de sonunda giymiş oldu bu arada. Astronot kıyafeti giymiş. Şu, kolları indirdim. Star'da bastım. Olmadı. Yani bulabildiğim her şeyi çevirdim abi. Şimdi bassam. Roket fırlamaya başladı. Ve maalesef ki başarısız olduk. Peki. Ee, ondan inip başka bir rokete bindim. Ve bu şekilde bitirmiş olduk abi oyunu. Çok basit buldum bu arada sonuncuyu. Ben de bu kadar basit bulacağımı düşünmüyordum ama. Uzaya doğru yolculuğa çıkıyoruz abi. Ay'a doğru geldik. Ay'da uzaylılar bizi karşıladı. Ve oyun devam edecek diye de bitti abi. Yarıda kalmış gibi tam olarak o keyfi alamadım. Bulmacaları falan güzeldi ama bazıları çok basitti. Bilmiyorum sizin bu oyunla alakalı düşünceleriniz neler? Yorumlarda benimle belirtebilirsiniz. Başka oynamamı istediğiniz oyunlar varsa onları da yorumlarda yazabilirsiniz. Bu oyunun ikinci, üçüncü versiyonları var. Onlara da devam edebiliriz isterseniz. Her neyse dediğim gibi kanalı aktifleştirmeye başlayacağım ve daha güzel oyunlar çekeceğim. Merak etmeyin. Yakın zamanda hatta size bir spoiler vereyim. Undertale serisine başlayacağız. Gerçekten çok eğlenceli olacak. Bu tarz böyle oyunlara da gireceğim. Umarım kanalı hep beraber toparlarız. Eğer kanala abone olmadıysanız abone olursanız da gerçekten çok mutlu olurum. Çok fazla konuştum. Ben normalde videoların sonlarında bu kadar konuşmuyordum ama kendinize çok iyi bakın.